Ne sabah ne de akşam kalmadı tadım tuzum. Bir Ege Meriç kadar belki de huzursuzum. Bir Fırat Dicle kadar belki ben de susuzum. Bahçede çiçeklere neden yazık ettiler? Gökyüzünün rengini bil ki çalıp gittiler. Ne sabah ne de akşam kalmadı tadım tuzum. Üşüyen yüreklerde şimdilerde kırağı, güneş gurub edeli yoklamaz ay şafağı. Yitirdi manasını, yakını ve ırağı. Hayra alamet değil bu deli durgunluğum. Ben sustukça büyüdü çocuksu suskunluğum. Üşüyen yüreklerde şimdilerde kırağı. Beklesem de olmuyor, buradan çekip gitsem de. Burukluklar içimde bir an öyle gülsem de. Ümit her zaman vardır, bunu iyi bilsem de. Elimde pörsüyerek kuruyan dallar kaldı. Bu gönül ah kaç defa buzlaşan ufka daldı. Beklesem de olmuyor, buradan çekip gitsem de. Ateşten bir kor gibi tahammül zamanları, akıl mantık almıyor böyle yaşananları. Unutmak mümkün müdür hoyratlaşan anları? Amansız bir zamanın rüzgarında savrulduk. Hep tahammül dedikçe ateşlerde kavrulduk. Ateşten bir kor gibi tahammül zamanları. Gönül aşka inanmış ne nazda ne niyazda. Saklama acıları, güneş görsün biraz da. Mevsimsiz geliverir belki bir gün bir yazda. Kalbinden geçenleri kimler kurutabilir? Coştukça hayallerin seni kim tutabilir? Gönül aşka inanmış ne nazda ne niyazda.
Bu sevdanın peşinden koşup da yorulmak yok. Nehirlere karışsak susarız, darılmak yok. Kan revan kalsak bile yine de kırılmak yok. Baharlar içimizde çektikçe çoğalırız. Şimdi hazan yesek de yarınlara kalırız. Bu sevdanın peşinden koşup da darılmak yok.